Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel iki şişle örülen ajurlu bir örgü modeli anlatacağım. Modelimizi yapması hem çok kolay hem de çok şık duran bir örgü modeli. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. 3,5 numarada şişlerim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İlmeklerimizi şişimize alarak başlıyoruz. Modelimiz tekli ilmek sayılarından oluşmakta. Ben herhangi bir lastik üstüne yapmıyorum ama siz istediğiniz lastiğin üstüne yapabilirsiniz. Modelimiz 4 sıradan oluşmakta. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek bize yeterli. Ben bir düğüm atıp sıkıladım ilmeklerimizi. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğimiz de dahil bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Dediğim gibi ben lastik üstüne kurmuyorum şu an. Ama siz istediğiniz lastiğin üstüne yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örelim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bir diş haraşo yaptım ben. Modelimizin ön yüzünde kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği kes. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. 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 Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ilmek örüyoruz. Bakın bu önde doladığımız ilmek bu sırada önde olması lazım. Bir doluyoruz. Yine bakın bu iki ilmeği birden kesiyoruz.
Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, bakın bu iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimiz düz. Bütün ilmeklerimiz sıra sonuna kadar düz 3. sıramızda. Modelimizin arka sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bu sırada da bütün ilmeklerimiz sıra boyunca ters. Ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bir modelimizi kurduk beraber. Dilerseniz bir model daha kuralım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği kesiyoruz. Bir dola, iki kez. Bir dola, iki kez. Bir dola, iki kez. Bir dola, sıra sonuna kadar böyle. Bir dola iki kez. Bir dola iki kez. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bakın önde doladığımız ilmek önde olması gerekiyor. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, İki ilmeği birden kes. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön sırasındayız. Ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Modelimizi iki kere kurduk arkadaşlar. Bu modelimizin ön yüzü. Bu da arka yüzü. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim modelimizin. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bu ön yüzü. Bu arka yüzü. Bu modeli nerelerde kullanabiliriz? Bu modeli baharlık hırkalarda, yeleklerde, şallarda, atkılarda, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde istediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde de yakadan başlamada şöyle durur arkadaşlar. Çok güzel bir model. Yapması da çok kolay, çok keyifli bir model. Bence bundan daha kolay bir model yok. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.